Buyurunuz.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, komisyonumuzun Sayın Başkanı, değerli meslektaşım Mehmet Ersoy, neye katılıp katılmadığını bilmeden katılmıyoruz dedi. Efendim, bu arada ben Sayın Bakanımıza bizden ne gelirse gelsin kabul etmiyorsunuz ama milletin hayrına olan bir yasa çalışması yapmıyorsunuz. Sayın Bakanımıza görevinde başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah önceki bakanların yaptığı yanlışlara düşmez. Bunu gönülden duygularla temenni ediyoruz. Sayın milletvekilleri, Hazreti Peygamber Allah sizin suretinize ve mallarınıza değil, kalplerinize ve amellerinize bakar diyor. Yunus Emre bir kez gönül kırdın ise bu kıldığın namaz değil deyip ilave ediyor. Her kim gönül yıkar ise cihan bedbahtıdır. Onu söyleyecek son adam sensin Sayın Bülent Turan. Sen bir yandan Mekke'deyken bir yandan mecliste bulunan bir adamsın. Senin dosyan burada, senin dosyan. Burada görüşüldü. Ayşenur Bahçekapılı'nın oturumunda görüşüldü. Pusulalar okundu, görüşüldü.
Sayın Turan lütfen. Sayın Turan lütfen.
Efendim, bunu temizlemek sana düşer.
Anladım da sonra sataşmadan söz alırsınız, ne olur uzamasın.
Hazreti Mevlana bir kez gönül yıktın ise efendim sana yakışmadı.
Tamam.
Bir arkadaşımız Rize'deyken burada görüldü, bir arkadaşımız Mekke'deyken mecliste görüldü.
Sayın Öner, siz de genel kurula hitap edin lütfen.
Çoğunluğun sağlanmadığı anlaşıldı. Değerli milletvekilleri, Kabe'yi bu Bülent Turan her zaman her yerde böyle konuşur. Efendim, meclisin en çok laf atan adamıdır, sicili kapkara biridir.
Öyle değildir. Tertemizim. Siz kendinize bakın.
Bir kez gönül yıkmak, Kabe'yi yıkmaktan daha kötüdür. Çünkü Kabe'yi Hazreti İbrahim yaptı, gönlü ise Allah yarattı. Sayın Yeni, siz de sizin söyledikleriniz de çok eskide kaldı. Her konuşmama laf atıyorsunuz, bir gün çıkıp cevap vermiyorsunuz. Bu sefer de bekliyoruz. Hele bir bu kırılan salih bir mümin kalbi ise, Erzurumlu İbrahim Hakkı da kalp de Kabe gibidir, Allah'ın evidir, kırmayın diyor. Niye bunları söylüyorum? Polis kolejlerini bu yasayla kapattınız. Polis kolejlerindeki çocukları kapı dışarı ediyorsunuz. Polis kolejine gönderilen çocuklar annelerinin, babalarının, velilerinin istihdam garantisi olduğunu düşünerek polis kolejine gönderdiği çocuklar. Günü geldiğinde hırsızları, Yalancıları, suç teşkil eden fiillere karışanları yakalayıp adalete teslim etsinler diye bunu yapıyorlar. Eğitim öğretim sınıfında yer alan öğretmenler için de Gayrimilli Eğitim Bakanlığı konumuna düşmüş bakanlık uygun bir yer bulacakmış. Aynı şekilde 44. maddeyle Güvenlik Bilimleri Akademisi'nde kapatıp onları İktisadi İdari Bilimler Fakültelerine nasıl aktaracaksınız bilmiyorum. İktisadi İdari Bilimlerin durumu da belli. Buna hangi vicdan el veriyor? Suç yok, ceza var. Madem ki polis kolejinde öğrenci o takdirde atılmalı. 1000 öğrenciden bir tanesi mi düzgün değil? Hangi vicdanla el kaldırıyorsunuz, atılsın gitsin diyorsunuz? Bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Gerçi işsizlik şu anda %9,9 görünüyor ama yüksek tahsillerde iki mislinden fazla. İstatistik hocamız üç türlü yalan vardı. Var derdi yalan, kuyruklu yalan, istatistiki yalan. Çocuklar velilerinin umutlarını gerçekleştirmek üzere okurken bir de bakıyorsun onları atıveriyorlar. Bunlar günahsız 10-18 yaşında çocuklar. Bunların günahını nasıl üstlenebileceksiniz? Gözünüzü kapatıp vicdanlarınızı mühürleyip polis kolejlerinin kapatılması için insafsızca el kaldırıyorsunuz. 29. maddeyi kabul ederek hangi veballeri üstlenip kazanılmış hangi hakları ihlal ettiğinizin farkına varabiliyor musunuz? Değerli milletvekilleri, bu yasayla suç işlemeyenler cezalandırılmakta, kul hakkı yenmektedir. Kul hakkı yemeyenlere saygılar sunarım.
Teşekkür ederim.